Sevgili arkadaşlar, selamlar. Ben Oğuzhan Mavi. Bilgisayar mühendisiyim. Uzun zamandır kurumsal bir şirkette yazılım geliştirici, yazılım mühendisi olarak çalışmaktayım. Buna ek olarak yine kurumsal bir şirkette yazılım eğitmenliği yapmaktayım. Uzun bir süredir. Arkadaşlar, Python Django eğitim içeriğimizde sıfırdan ileri seviyeye Python Django eğitim içeriğimizde sizler için güzel güncel hayattan 5-6 proje hazırladım. Bu projelerimiz arkadaşlar ilerleyen zamanlarda güncellenecektir. Daha yeni içerikler Django teknolojisinin gelişimine uygun olacak şekilde eklenecektir arkadaşlar. Öncelikle içeriklerden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, ilk projemizde bir blog uygulaması yapacağız. Giriş seviyesinde olacak bu proje. Projemiz Ekşi Sözlük benzeri bir uygulama olacak. Kullanıcılar kendi paylaşımlarını yapacaklar, yorumlarını yani yazılarını yazacaklar. Altına da farklı kişiler bu postlara yani yorumlara cevap verecekler arkadaşlar, paylaşımlara. İkinci projemizde bir kimlik doğrulama projesi yapacağız. Burada arkadaşlar yeni bir user oluşturma, oluşturulmuş olan bir user'ın bilgileriyle login işlemi gerçekleştirme. Profil sayfası üzerinden user'ın kişisel bilgilerini güncelleyeceği bir ortam. Bununla beraber logout işlemiyle beraber bir user'ın kendi hesabından çıkış yapmasıyla alakalı bir proje geliştirdik. İkinci projemizden sonra üçüncü projemizde arkadaşlar bir e-ticaret sitesi, e-ticaret projesi geliştireceğiz. E-ticaret projemizde diğer projelerimizin birleşimi olarak kullanıcı giriş işlemleri yapabilecek, yeni bir user oluşturabileceğiz, kullanıcı çıkış işlemleri yapabilecek. Ana sayfamızda kategorilerimizi ekleyebileceğiz. Kendi pazarlamak istediğimiz ürünlerin kategoriye ek olarak ürünlerimizi kategorilerini seçip ekleyebileceğiz. Kart sayfasında satın almak istediğimiz ürünlerin bilgilerini gireceğiz. Adedini ve stok miktarına göre ürünlerimizi satın alıp siparişlerini verebileceğiz. Siparişte de arkadaşlar kullanıcının e-mail adresi, adı soyadı, siparişi verdiği tarih, siparişin teslim edileceği adres, sipariş detayları. Yani mesela örnek vereyim, hangi üründen ne kadar almış hepsinin bir listesi olacak. Yani biz bir ürün aldığımız zaman Trendyol'dan ya da herhangi farklı bir e-ticaret platformundan bize nasıl bir makbuz şeklinde bütün bilgilerin paylaşıldığı bir kağıt geliyor. Bunu dijital ortamda sizler de oluşturabileceksiniz. Buna ek olarak arkadaşlar Projemizde ana sayfada bir filtre bloğu koydum. Örnek veriyorum, bizim 10.000 tane ürünümüz var sayfamızda. Büyük bir kurumuz. Burada teknolojik aletlerden tutun herhangi bir temizlik aletine veyahut da kişisel bakım ürünlerine kadar e, birden fazla ürün içerisinde bir filtreleme yapmamız gerektiğinde, hızlı bir şekilde bir ürün almamız gerektiğinde filtreye ihtiyacımız var. Bunun için de ürünleri kategorilerine göre filtreleyip daha hızlı bir şekilde alışverişimizi yapabileceğimiz bir ortam oluşturdum. Projemiz görünüm açısından ve içerik açısından gerçekten çok zengin. Dördüncü projemizde arkadaşlar bir REST API yazacağız. Python Django tarafında Django REST Framework paketini kullanacağız burada. Arkadaşlar, projemizin içerisinde kullanıcı register yöntemiyle kayıt olacak. Oluşturulmuş olan user'ın kendi notlarını paylaşabileceği, güncelleyebileceği, silebileceği, paylaşmış olduğu bütün notları listeleyebileceği bir ekran oluşturacağız. Her user'a özel kendi notlarının olduğu bir bölüm olacak. Bu ayrıca özellikle belirtiyorum. Buna ek olarak arkadaşlar, kullanıcı her seferinde register sayfasından endpoint'e Postman aracılığıyla istek atmaması için bir refresh token metodu yöntemi oluşturdum. Bu refresh token sayesinde biz token'ımızı refresh dediğimiz zaman oluşan access token'la biraz evvel saymış olduğum kullanıcının bilgilerini listeleme, işte not uygulamasının bilgilerini listeleme, silme, güncelleme gibi işlemleri bu almış olduğumuz token'la gerçekleştirebileceğiz. Son projemizde arkadaşlar bir sosyal medya uygulaması yapacağız. Sosyal medya uygulamamızın ismi Postwit. Postwit uygulamasının temel amacı şu arkadaşlar. Bir kullanıcı hem post hem de tweetlerini rahatlıkla paylaşabilecek. Paylaşmış olduğu tweetleri başka user'lar beğenebilecek. Başka user'lar bu tweetleri yorum yapabilecekler arkadaşlar ve paylaşabilecekler. Buna ek olarak profil sayfamızda arkadaşlar bio yani biyografi, user kendi kişisel bilgilerini, kendini tanıtacağı bir alanda bilgilerini profil sayfasından güncelleyebilecek. Bulunmuş olduğu konumu paylaşabilecek, kendi resmini güncelleyebilecek arkadaşlar. Postwit uygulamamız böyle zengin içerikle oluşturuldu. İlerleyen zamanlarda daha iyi projelerde oluşturarak eğitim serimizi devam ettireceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım kurstaki bilgiler sizler için faydalı olur. Kendinize yeni bir değer katarsınız. Python Django programlama alanında uzmanlaşmanız temennisiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar.